Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan duyuruyla başlayalım. Hava Kuvvetleri personelimiz tarafından kardeş Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerine yakın hava desteği faaliyeti kapsamında ileri hava kontrol eğitimi veriliyor cümlesi kullanılmış. Yine tek millet iki devlet etiketinin de kullanıldığını görmekteyiz. Tek eğitim bu değil. İstanbul Riva'da ve İzmir Uzunada'da SAT Komutanlığı tarafından Deniz Harp Okulu ve Sualtı taarruz eğitimlerinin verildiği ifade edilmiş. Özbekistan'a gidiyoruz. Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan bir rapordan bahsedelim. Özbekistan mutlu ülkeler sıralamasında Orta Asya'nın lideri olmuş durumda. Özbekistan Birleşmiş Milletler'in yıllık mutluluk sıralamasında Orta Asya ülkeleri arasında ilk sırada yer alıyor. Dünyada ise 42. sırada. Diğer Orta Asya ülkelerinden de bahsedilmiş. Değerlendirmede Kazakistan'ın 45. sırada, Kırgızistan 67, Tacikistan 78, Türkmenistan ise 97. sırada yer alırken Afganistan 149 ülke listesinde son sırada yer alıyor. Rusya'yı merak edenler için Rusya 76. sırada yer alıyor cümlesi kullanılmış. Diğer haberlerimize bakalım. Özbekistan'da ortalama maaşın özel bir hastanede koronavirüs tedavisi için 1,5 gün yettiğini belirtiyor. Dolayısıyla halkın tepkili olduğu ifade edilmiş. Özbekistan'da ortalama aylık ücretin 280 dolar olduğu biliniyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev yeni kararlar alsa da ilaç fiyatlarından dolayı halkın zor durumda olduğu yazılmış. Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan'da internet kullanıcıları VPN'i bırakıp Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etmek zorunda kalıyor cümlesi kullanılmış. Evlerine internet bağlantısı kurmak isteyen Türkmenistan vatandaşları için yeni şartlar belirlendi. Kendini Aynur olarak tanıtan bir kadının 1,5 yılı aşkın süredir internet evine getirmeye çalıştığından bahsedilmiş. Yurt dışında çalışan eşiyle iletişim kurmak için internet bağlantısına ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ancak Aynur'un çabaları şimdiye kadar başarıyla taçlandırılamadı. Geçen yıl evimde internete kaydoldum. 1,5 yıl sonra sıram geldi. Wi-Fi hizmeti almadan önce birçok belge imza attım. Şimdi de VPN hizmetlerini kullanmayacağıma yönelik Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etmemi istiyorlar ve internette VPN olmadan hiçbir site açılmaz açıklamasında bulunmuş. Şunu söyleyelim, birçok ülkede örneğin Türkmenistan, Belarus, İran, Çin, Kuzey Kore ve Suriye'de İnternet sitelerinin %90'ı yasaklanmış durumda. Yine Facebook, Twitter, YouTube ve diğerleri gibi tüm popüler sosyal medya uygulamalarının Türkmenistan'da engellendiği yazılmış. Diğer haberimiz, Birleşmiş Milletler uzmanlarının Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahman'ın iklim değişikliği üzerindeki politikaları üzerine kendisini tebrik ettiği ve tutumunu desteklediği belirtilmiş.
9 Ağustos Pazartesi günü birçok iklim değişikliği uzmanı Tacikistan'a gelerek Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman'a desteklerini dile getirdiler şeklinde haber devam ediyor. Geçen günde Tacikistan Cumhurbaşkanı'na barışa katkıları nedeniyle Orta Asya Türk Devletleri tarafından Orta Asya Üstün Şeref Nişanı verilmişti. Bunu da hatırlatalım. Özbekistan'da Tokyo Olimpiyatlarında başarı elde edenlere araba, daire ve nakit ödüllerin verildiğine dair haberler servis ediliyor. Tacikistan'daki Rus üssü Afganistan'daki durum nedeniyle ek silahlarla donatılmış durumda. Komşu Afganistan'daki durumun ağırlaşması sebebiyle Tacikistan'daki Rus askeri üssünün güçlendirildiği yazılıyor. 10 Ağustos Salı günü Rusya Federasyonu Merkez Askeri Bölgesi Basın Servisi tarafından duyurulmuş. Buraya çok sayıda yeni kalibreli keskin nişancı tüfekleri, uzun menzilli makineler, Verba taşınabilir uçak savar füze sisteminin Manpads'in buraya getirildiği yazılmış. 10 Ağustos'un başlarında Rus ordusunun Tacikistan ve Özbekistan'dan mevkidaşlarıyla birlikte Tacikistan-Afgan sınırına 20 kilometre uzaklıktaki Harp Maydon eğitim sahasında tatbikatların aktif aşamasına geçtiği de belirtiliyor. Toplamda 2.500 asker ve yaklaşık 500 teçhizat bu tatbikata katılıyor. Libya'daki önemli gelişmelere bakalım. Libya'da yine bizi şaşırtmayan gelişmeler oluyor. Avrupa Birliği'nin başarısız olan İrini misyonunun komutanı İtalyan Fabio Agostini yaptığı açıklamada İrini misyonunun görevlerini yerine getirmek için Avrupa Birliği'nin desteğine ihtiyacımız var açıklamasında bulundu. Üye devletler tarafından İrini'ye sağlanan insansız hava araçları Avrupa'da değil ABD ve İsrail'de üretiliyor. Gelecekte kesinlikle daha fazla ve özellikle niteliksel olarak daha gelişmiş Avrupa insansız hava araçlarına ihtiyacımız var şeklinde itirafta bulunmuş oldu. İrini operasyonu için hayati öneme sahip ikinci öğenin uydu bağlantısı olduğunu belirterek uzay varlık yönetimi Avrupa Birliği'nin askeri kapasitesini geliştirmek için kilit bir bileşendir. Uydular olmadan İrini görevlerini yerine getiremez açıklamasında bulundu. Yine Libya'da sözde Libya Ulusal Ordusu Ahlaki Rehberlik Departmanı Direktörü yani Hafter'in baş adamlarından Tümgeneral Halid El Mahşup yaptığı açıklamada ülkemizin istikrarının temeli Türkiye ve paralı askerlerin çıkışıdır açıklamasında bulundu. Ana vatanımızı kurtarmaya çalışıyoruz ve savaşın savunucusu değiliz. Ankara, Libya'yı Türk ekonomisi için bir kurtarma hattı olarak görüyor. Türkiye, Libya'nın parasını almak için kaosu kullanıyor ve topraklarımızda paralı askerlerin ve yabancı güçlerin varlığını kabul etmeyeceğiz. Özellikle Libya'nın 5+5 Ortak Askeri Komisyonu üyesi ve askeri savcısı Tümgeneral Farid El Susu, hükümeti tüm yabancı devletlerle yapılan tüm anlaşmaları iptal etmeye çağırdı. Eğer gerçekten bir ulusal birlik hükümetiyseniz anlaşmaları iptal edin açıklaması yapılmış. Mısır'dan da Libya ile ilgili bir haberimiz var. Mısır Ticaret Odaları Federasyonu İstihdam Kayıt Bölümü Başkanı Hamdi İmam, Mısır hükümetinin önümüzdeki 3 yıl içinde Libya'nın yeniden inşasına yardım etmek için 2 milyon Mısırlı işçi gönderme planı üzerinde çalıştığını söylüyor. Bu şekilde bir haber servis edilmiş. Diğer haberimize bakalım. Angola'da Su-30 uçaklarının Ulusal Hava Kuvvetleri tarafından alçak uçuş yaptığını gösteren görüntüler paylaşılmış. Etiyopya'da Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali'nin Tigray Kurtuluş Cephesi ile ateşkesi iptal ettiğini ve orduya harekete geçme emri verdiği bildiriliyor. Türkiye tarafından Afganistan'daki basın mensuplarına yönelik eğitimler devam ediyor. Kriz bölgesinde habercilik eğitimine katılan 27 medya mensubuna Türkiye tarafından sertifika verildi. Bosna Hersek'te önemli açıklamalar yapıldı. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı'nın Boşnak üyesi Şefik Seferoviç, Türkiye ile dış ticaret hacminin 1 milyar dolara yükseltilmesinin imkansız bir hedef olmadığını söyledi. Kendisi Türkiye ile revize edilen serbest ticaret anlaşması ile Bosna Hersek'in büyük ayrımcılık kazandığını ifade ederken, Türkiye hiçbir ülkeye vermediği ayrıcalığı bize verdi. Bunu iyi kullanmalıyız. Mevcut dış ticaret hacminin 700 ila 750 milyon dolar seviyesinde olduğunu anımsatarak Türkiye ile ekonomik işbirliğini yoğun bir şekilde devam ettirmeliyiz. Bunda revize edilen serbest ticaret anlaşmasının payı da büyük şeklinde kendisinden açıklamalar geldi. Son haberimiz, kardeş Azerbaycan'ın yeni eğitim döneminin başladığı belirtiliyor. Askerler yeni eğitim dönemi kapsamında ilk olarak tatbikatlarla beraber yeni eğitim dönemine başladılar. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.